Her kuşak birbirine Dersim'le ilgili, geleceğiyle ilgili dil kullanırken Dersim'in anahtarına sahip çıkın demişler. Yani Dersim dağların anahtarıdır. Kilitê kono. Ee, yani atalarımızın bize yüklemiş olduğu sorumluluk gereği bizim Dersim coğrafyasında ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel, inansal, politik alanda bu coğrafyayı kuşatmamış olmamız gerekir. Yani zulümler yaşamış bir coğrafya. Cumhuriyet'in yüz yılında katliamlar, soykırımlar, baskılar, olağanüstü haller, sıkı yönetimler, köy boşaltmalar. Yani bugüne kadar sistem özel savaş araçlarını da devreye koyarak her türlü asimilasyonu yaratmış bu coğrafyada. Baktığımız zaman bin dokuz yüz otuz yedide Dersim sancağının, eyaletin nüfusu yüz on bin. Bugün Dersim'in nüfusu doksan üç bin. Sürekli göç veren bir bölgeyiz, bir coğrafyayız. Bahsettiğimiz nedenlerden kaynaklı. Şimdi en zor dönemlerde dahi değerlerimiz ve bu coğrafyanın kutsallığına inanan, bağlı olan herkes, her Dersimli, her Dersimli dostu burada asimilasyona ve yozlaşmaya izin vermemiş. Çünkü toprağın kutsallığına inanan bir halk, suyun kutsallığına inanan bir halk, ateşin canın olduğuna inanan bir halk, ateşi suyla söndürmeyen bir halk ve haksızlıklara fazla fırsat vermemiştir. Kimseye haksızlık da yapmamış ama haksızlara karşı da boyun eğmemiş. Bütün baskılara karşı da direnmiş. bin dokuz yüz yetmişli yıllara süre, kadar süreç farklı ama bin dokuz yüz yetmişli yıllarda devrimci mücadelenin gelişmesi, büyümesi, seksenlere doğru yurtsever yapının, hareketin güçlenmesi ve Dersim'de yeni bir dönemin başlangıcı olmuş. Neden hep söylerler? Dersim derler ki ülkede oku yazarı yüksek olan illerimizden biridir. Yüzde seksen beş, yüzde doksan. Ve Dersim'in sosyal, siyasal yapısını değerlendirirken bu temel üzerinde Dersim'i tartışırlar. Ve biz bu geleneği devam ettirenlerin kuşağıyız.
iki bin on altı on yedi yıllarına kadar bahsedeceğimiz konuların binde biri yaşanırdı burada. Ya da hiç yaşanmamıştı. Çünkü bir çözüm gücü vardı. Özel mülkiyette yaşanan sorunlara müdahale edilirdi. Köyler arasındaki çelişkilere müdahale edilirdi. Bir birlik ve beraberlik içerisinde sorunlar çözülürdü. Gençlerin kendisine bir güveni vardı. Ve gençlerin elinde birer kitap vardı. Bu Lenin'in ilkeleri de olabilir. Bir başka sosyalist Marks-Leninist birinin toplu yazıları olabilirdi. Diyalektik ve materyalizm olurdu. Ve bu anlamda hem siyasal anlamda kendisini geliştirirdi, hem de kendisi değiştiği gibi toplumu da değişme ve dönüşüme zorlardı. Ama son beş altı yıldır iş, içimizi sızlatan birçok olayla biz de tanığız, görüyoruz. Baskılarla, olağanüstü hallerle, sıkı yönetimlerle, göç ettirmeyle, yaşam alanlarını yakıp yıkmayla bölgeyi asimile edemeyen sistem bu süreçte de Dersim'i pazar olarak seçmiş. Bu süreçte. Nedir bunlar? Bağımlılık oranı yüzde otuz beş, yüzde kırk. Bunu ifade ederken bağımlılığın bütününü ifade ediyorum. Ama şimdi buna karşı biz ne yapıyoruz demokratik alanda? Bizim de ciddi bir eksikliğimiz var. Biz zamanında ve sürecinde doğru müdahalelerde bulunmadık. Aileler huzursuz, tedirgin, panik içerisinde. Ve onlarca aileyle de, anneyle de karşılaştığımızda ve ağlayarak, gözyaşı dökerek bunu ifade ediyor. Çocuğunu kurtarmak istiyor. Gencini kurtarmak istiyor. Ama bazı kesimler tarafından da bu gençler böyle ayrış, kutuplaştırılarak gruplar haline getirilmiş ve bir de gençlik kendisini, bütün gençler açısından söylemiyorum, kendisini bazı bağımlılık araçları üzerinde var etmeye çalışıyor, ifade etmeye çalışıyor. Kutuplaştıran bir dil kullanıyor, egemen bir dil kullanıyor, ötekileştiren bir dil kullanıyor. Ama oturup konuştuğumuzda eksik ve hatalarını kabul eden ve bu yönde yanlış hareket ettiğini söyleyen gençlerimiz de var. Kendisini toparlayan gençlerimiz de var. Yani Dersim gençliği konuşulduğu zaman, anlatıldığı zaman ikna edilebilecek yapıdadır, konumdadır.
İşte bazı gençlerimiz işte metropollere gidiyorlar. Ee, A B şehirlerinden döndüklerinde bakıyorsun ki e, kendilerinde ciddi bir değişiklik. Olumlu yönde de var, olumsuz yönde de bir değiş, değişime uğramışlar. Çünkü kendisini gitmiş orada o alan içerisinde, o pazarın içerisinde görmüş. Uyuşturucuya alışmış. Uyuşturucuya alıştırmışlar. Ve bağımlılığın her türlüsünü alıştırmışlar. Dolayısıyla buraya döndüğünde de bu alıştığı ve bağımlı hale geldiği her türlü aracı da beraber buraya getiriyor. Ve burada onlarca genci bu sefer zehirliyor. Yani bu sadece Dersim'de değil, bu genel ülkede genel bir sorun. Ama Dersim bunları son yıllarda sık sık yaşadığı için Dersim'de bu konulara bir an önce müdahale edilmesi noktasında da ailelerin ve halkımızın da çağrısı var. Geçen hafta bir gecikmiş de olsa bir yürüyüş yapıldı. Değerli gençlerimize çağrılar yapıldı. Gençlerin birbirine sahip çıkmasını söylediler, ifade ettiler basın açıklamasında. Kendilerini bu duruma getiren güçlere karşı tavır ve tutum içerisinde olmaları ifade edildi. Yine buradan da kendilerini çağırıyoruz. Dersim'de yaşayan ve veya Dersimli olup diasporada yaşayan Dersimlilerin e, bu coğrafyanın bu değerlerinin hep birlikte sahip çıkması lazım. Yoksa sistem açmaz. Sistem her dönem yönelmiş ve bu toprağa, bu insanların kültürüne, diline, kimliğine yönelik yönelimlerde bulunmuş. Dolayısıyla bizim de sisteme karşı demokratik alanlarda mücadele etmemiz gerekiyor. Bu bağımlılığa karşı hep birlikte nasıl mücadele ederiz? Bunun da yöntemleri var, araçları var. Birebir bizim aileleri tespit edip anne babalarla, abilerle görüşme yapmamız gerekiyor. Her mahallede, her caddede, her sokakta oturan halkımızla bir araya gelmemiz gerekiyor. Ve bu doğrultuda her mahallede bir savunma gücü oluşturmamız gerekiyor demokratik alanda. Kendi savunmamızı kendimizin yapmamız için bir planlama yapmamız gerekir. Bunun yolu, yöntemi de meclislerin bir an önce oluşmasıdır. Ve meclislerin içerisinde sadece belirli demokratik alanlarda siyasi çevrelerden arkadaşların, temsilcilerin olması yeterli değil. Kanaat önderlerimizin, pirlerimizin, mürşitlerimizin, rayberlerimizin, inanç önderlerimizin ve bu meclislerin içerisinde mahalle muhtarlarımızın, kadınlarımızın, annelerimizin de yer alması gerekiyor. Çünkü arka sokakta olup biteni bilemiyorsun, göremiyorsun.
Evet, bir karşı çıkış var ama bu yeterli değil şu anda. Bizim bunu hızlı bir şekilde kısa, orta, uzun vadede planlamalar yaparak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Uyuşturucuyla, bağımlılıkla mücadele edecek alanlar yaratmamız gerekiyor. Yani bu konuda yardımcı olacak birçok arkadaşımız var. Birçok hekim var, birçok doktor var, psikolog var vesaire. Bunun gibi gönüllü bu çalışmalara dahil olabileceklerini düşünüyoruz. Yani bütün bahsettiğimiz bu saldırılara karşı toplumsal bir gücü örgütlememiz, örgütlememiz gerekiyor. Yoksa ani yürüyüşler, ani çıkışlar, arada bir bunları tartışmak bu soruna çözüm getirmeyecektir. Bizim her gün bu mevcut süreci takip ederek bağımlılığın her çeşidine karşı, her türüne karşı mücadele daha da büyütmemiz gerekiyor. Hatta değerlerimizi yıpratan ama çağrılara uyum sağlamayan, halen bu bağımlılık noktasında gençlerimizi kendisine pazar olarak kullanan bireylerin de, kimse bunlar, içeride ya da dışarıda, bunların da teşhir edilmesi gerekiyor. Yani konuşmayı düşünüyoruz. Yani halkımız belirli isimler veriyor, esnafımız veriyor belirli isimler ama bu bunların bunlarla birebir yüz yüze gelip konuşmak gerekiyor. İkna etmek gerekiyor. Yani çok bir de e, dikkat etmişizdir. Son dört beş yıldır özellikle çevre illerden buraya yoğun bir şekilde geziye gelenler var. Geçen sene e, bayramlarda ya da uzun tatillerde sabah erken takip ediyorduk, gece gidiyorduk. Bazı aileler toprağa olan bağlılıkla burada günlerce tatilini yapıyordu. Çevreyi kirletmeden e, ve buradaki halkın inancına, değerlerine, kültürüne, kimliğine saygı duyarak e, geliyordu, misafirimiz oluyordu. Ama şunu da görüyorduk. Burayı o dönemlerde fırsata çeviren bazı kesimlerin de e, burada kaldığını tespit etmiştik. O ne toprağa saygı duyar, ne suyuna saygı duyar, ne halkına, ne kimliğine, ne coğrafyasına. Yani dışarıdan gelen, burada tatil amaçlı gelenleri de bir kontrol altına almak gerekiyor. Dolayısıyla şimdi burada baktığımız zaman her yolun giriş çıkışında bir askeri nokta, bir polis noktası var. Şehrin, kentin her tarafında mobese kameralar var.
Dolayısıyla en ufak bir basın açıklamasından haberi olup hemen oraya koşup gelen kolluk güçleri, yani bu noktalarda da gerekli denetimi sağlamaları gerekiyor. Dolayısıyla birey başına burada bir asker, bir polis düşüyor. Nereden geliyor o zaman bu madde, bu uyuşturucu, ateşli silahlar uzaydan herhalde buraya giriş yapmıyor. Dolayısıyla buradan da çağrımızdır yani. Ee, bu coğrafyada kamu adına görev yapan herkesin kendi görev ve sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. Bu coğrafyada her dağda, her kayanın başında, her yaylada, her köyde, her mezrada kefensiz toprağa düşenlerimizin bıraktığı izler var. otuz yedi otuz sekiz yıllarında katledilen çocuklarımızın, atalarımızın, büyüklerimizin bize emanet olarak bıraktığı, miras olarak bıraktığı bu coğrafyaya tüm Dersimlerin birlikte sahip çıkması gerekiyor. Gençlerimize de çağrımız, sorunlarını kurumlarıyla paylaşabilirler. Tüm demokratik kurumlarımızın kapıları, siyasi partilerimizin kapıları gençlerimize açık. Gençlerimiz burada gelip kendi sorunlarını tartışsınlar. Birlikte ortak çözümler bulalım. Gençlerimiz birbirine sahip çıksınlar.